Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
Yedinci Sınıf Müzik Dersi ikinci Bölüm.
Temel Müzik Bilgileri. Birbirine yakın sekiz komşu sesin art arda sıralanması dizi olarak adlandırılır. Diziler adını başladığı ve bittiği sesten alır. Diziyi oluşturan sesler dizi sesleri olarak adlandırılır. Dizi seslerinden her biri alt komşusuna göre ince, tiz, üst komşusuna göre kalındır, pes. Üzerine nota yazılan beş çizgi ve dört aralıktan oluşan sembol dizek olarak adlandırılır. Bazen kalın ve ince notaları göstermek için dizek çizgileri dışında ek çizgilerden yararlanılır. Bu ek çizgiler, aslında dizeğin beş temel çizgisi gibi devam etmektedir fakat temel çizgilere karışmaması için kısa olarak gösterilir. Aşağıda önceki bilgilerinizi hatırlamanız için do dizisi verilmiştir. Do dizisini inceleyerek kalın do ve ince do notalarının dizek üzerindeki yerlerini hatırlayınız. Kalın do notası dizeğin altındaki birinci ek çizginin üzerine yazılır. Aşağıdaki kalın si ve kalın la notalarının dizek üzerine yazılışları verilmiştir. İnceleyiniz. Kalın si notası, dizeğin altındaki birinci ek çizginin altına yazılır. Kalın la notası, dizeğin altındaki ikinci ek çizginin üzerine yazılır. Aşağıdaki ezgide kalın si ve kalın la sesleri kullanılmıştır. Bu ezgiyi müzik defterinize yazınız ve seslendiriniz. Aşağıdaki Gençlik adlı şarkıyı kalın si notasına dikkat ederek seslendiriniz.
Aşağıdaki ince re ve ince mi notalarının dizek üzerine yazılışları verilmiştir. İnceleyiniz. İnce re notası, dizeyin dördüncü çizgisinin üzerine yazılır. İnce mi notası, dizeyin beşinci çizgisinin altına yazılır. Aşağıdaki notaları dizek üzerinde doğru yerlere yazınız. Doğru notalar şekildeki gibidir. Aşağıdaki Sunalar adlı türküyü ince re ve ince mi notalarının yerlerine dikkat ederek müzik defterinize yazınız ve seslendiriniz. Çoğaltma noktası, yanına geldiği notanın süresini, notanın değerinin yarısı kadar uzatan işarettir. Çoğaltma noktası notanın sağına konularak gösterilir. Aşağıda çoğaltma noktasıyla verilen notaların sürelerini inceleyiniz. Aşağıda çoğaltma noktalı notalar içeren Güzel Anadolu adlı şarkıyı nota sürelerine dikkat ederek seslendiriniz.
Dağ, deniz, ova, çayır, güzel Anadolu. Rüzgarı serin eser, yer gök ışık dolu. Rüzgarı serin eser, yer gök ışık dolu. Her yıl dört mevsim, ürün taşar tarlaları. Buğday sapsarı altın, dallar altın sarı. Her yıl dört Mevsim ürün taşar tarlaları. Buğday sapsarı altın, dallar altın sarı. Sel gibi akan sular, kekik kokan dağlar, nar zeytin veren kırlar, bal damlayan bağlar. Nar zeytin veren kırlar, bal damlayan bağlar. Gün batar erken, köye döner kuzu koyun. Sessiz bir yaşam sürer, her ev düşer yorgun. Gün batar erken, köye döner kuzu koyun. Sessiz bir yaşam sürer, her ev düşer yorgun.
Müzik eserlerinde yazı boyutunu kısaltmak amacıyla bazı işaretler kullanılır. Bu işaretler aynı bölümün tekrar yazılmaması için kullanılan işaretlerdir. Aşağıda gösterilen dekapo, senyö ve fine işaretlerini inceleyerek açıklamaları okuyunuz. Dekapo. Dekapo, işareti görüldüğü yerde eserin başına dönülerek bitiş çizgisine kadar seslendirileceğini belirtir. Genellikle müzik eserinin sonuna konulur. Eser tekrar baştan çalınır ya da seslendirilir ve fine ya da son yazan yerde bitirilir. İşarete dön, senyö. Müzik eserlerinde işaretin ikinci defa konulduğu yerden ilk konulduğu yere dönüleceğini gösteren işaret senyö olarak adlandırılır. Eser birinci senyö işaretinin bulunduğu yere dönülüp tekrar çalınır ya da seslendirilir ve fine ya da son yazan yerde ya da ikinci senyö işaretinin bulunduğu yerde bitirilir. Bitiş çizgisi. Müzik eserinin bittiği son ölçüdeki ölçü çizgisinin sağında bulunan kalın ve dize dik çizgi bitiş çizgisi olarak adlandırılır. Aşağıda verilen Koyuna Bak Koyuna adlı türküdeki tekrar işaretlerini inceleyiniz. Türküyü tekrar işaretlerine dikkat ederek seslendiriniz.
Boyuna bak koyuna da bak güzelim, boyuna da bak güzelim boyuna. Çekiyenin saçları tininanam, dökülüyor boynuna tininanam. Tininanananinam, tinininanam, tininanam. Tininanananinam, tinininanam, tininanam. Irmaktan geçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum. Sen benden geçtin ama tininanam, ben senden geçemiyorum tininanam. Tininanananinam, tinininanam, tininanam. Tininanananinam, tinininanam, tininanam.
Aşağıda verilen İleri Marşı adlı eserdeki tekrar işaretlerini inceleyiniz. İleri Marşı'nı tekrar işaretlerine dikkat ederek seslendiriniz.
Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri. Yürü atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri. Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri. Yürü atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri. Varsın gelmesin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Varsın gelmesin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Hayır sakın yolunda kalma sen, dağlar yıkan gücünle sars yerleri. Atam diyor ölün çalış güven, durma yürü haydi ileri. Hayır sakın yolunda kalma sen, dağlar yıkan gücünle sars yerleri. Atam diyor ölün çalış güven, Durma yürü, haydi ileri. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Yürü, bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri.
Aşağıda verilen Çağrı adlı eserdeki tekrar işaretlerini inceleyiniz. Şarkıyı tekrar işaretlerine dikkat ederek seslendiriniz. Önceki yıllarda ölçülerin vuruş özelliklerine göre ikişerli ya da üçerli gruplara ayrıldığını, basit ölçülerin vuruşlarının ikişerli, bileşik ölçülerin vuruşlarının üçerli olduğunu öğrenmiştiniz. Bunlar dışında ikişerli ve üçerli vuruşların bir arada bulunduğu aksak ölçüler, karma ölçüler de vardır. yedi sekizlik aksak ölçü. yedi sekizlik ölçü ikisi iki, biri üç zamanlı vuruşun birleşmesiyle oluşan yedi zamanlı bir ölçüdür. yedi sekizlik aksak ölçüde üç zamanlı vuruş genellikle sonda olacak şekilde kullanılır. Ancak bazı eserlerde ortada ve başta olacak şekilde de kullanılabilir. Aşağıda verilen aksak ritimleri inceleyiniz.
Aşağıdaki Karadeniz Türküsü adlı eseri vuruşlarını doğru vurarak seslendiriniz.
Dağlar gibi dalgaları ben aşarım aşarım. Dağlar gibi dalgaları ben aşarım aşarım. Takamın içerisinde de saray gibi yaşarım. Takamın içerisinde de saray gibi yaşarım. Yağmur yağıyor yağmur da başıma tane tane. Yağmur yağıyor yağmur da başıma tane tane. Karadeniz uşağı da dünyalarda bir tane. Karadeniz uşağı da dünyalarda bir tane. Ben kemençe çalamam da dayım darılır bana. Ben kemençe çalamam da dayım darılır bana. Bir horun havası burada kurban olayım sana. Bir horun havası burada kurban olayım sana. Kemençemin telleri de gezdim gurbet elleri. Kemençemin telleri de gezdim gurbet elleri. Senin için topladım da al kırmızı gülleri. Senin için topladım da al kırmızı gülleri.
Değerlendirme çalışmaları. Aşağıdakilerden hangisi dizeyin alttan ikinci ek çizgisi üzerine yazılır? A şıkkı kalın si. B şıkkı kalın la. C şıkkı ince re. D şıkkı ince mi. yedi sekizlik, iki iki üç, iki üç iki ve üç iki iki şeklindeki ritim kalıplarını el çırparak seslendiriniz. Dizeyin alttan ikinci ek çizgisindeki notanın adı kalın la'dır. İkinci soruyu ben darbuka ile, siz de el çırparak seslendiriniz.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.